Selamlar dostlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber Towny'mizdeki yine insanların Towny'lerini puanlayıp aynı zamanda da ödüllerimizi dağıtacağız. Önceki bölümün devamı bu. Yanımda yine bildiğiniz gibi Ege var, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ha, ben de iyi öyle işte video çağırdın geldik.
Tamam, çok konuşma. Şimdi şaka yapıyorum arada, alınmıyorsun.
Yok yok.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, öncelikle sıraya aldığımız birkaç isim var. Onlardan başlayacağız. Birinci kişi kimdi?
Ben listeye bakıyorum. Try T R Y Y C diye biri.
Üyelerimizden.
T R Y C.
Ben işe geçelim. Try Ace. Oo, oğlum base yapıyor lan. Şaka maka harbiden base yapıyor.
Harbi iyi mi?
Sağlam bir şey var bak. Çekeyim yanıma.
Şey. Vuran öyle dayı.
Bekle, yukarı çekeceğim.
Adam görmesin de sen nasıl geldin diyorlar sana. Hı.
Baksana. Buradayım buradayım, arkandayım arkandayım arkandayım.
Aa ben bir dakika, dur bu taraf bu tarafta ne var? He bir şey yokmuş. Ben yüklenmedi ben sandım.
Burada ne var böyle?
Oha lan çok iyi. Oğlum adam uğraşmış lan.
O T-spawn var burada.
Hı.
Oğlum ikiz kuleler var.
Bu arada harbi çok iyi olmuş he.
İkiz kule yapmışlar.
Aşağı aşağı bak.
Köprü var ikiz kulelerde. Güzel.
Hayatımda daha önce sana bir şey diyeyim mi? Böyle bir build görmedim he.
Ben burayı beğendim.
Çok güzel oğlum.
Gemileri de var.
Bak bambu mambu.
Uğraşılmış. Towny bir ne zaman başladı ki?
Ne bileyim iki ay falan oldu diyor ya.
İki ay olmamış tam.
İki aya doğru geliyordur. Bir buçuk ay.
Elytra ile uçuyor bir eleman. Ya buranın içi yok galiba. İkinci şeye bakalım. Burada bir şeyler var. Gel bakayım. Gel bakalım biraz. Ha, buraya biz daha önce bakmıştık. Türk bayrakları eklenmiş.
He bak bu adamın başka şey göstereceği başka bir şey daha vardı he. Onu geçen gösterememişti. Gel gel.
Bir şey diyeceğim.
Ben...
Ben Türk bayrağı var diye iyi puan vermiştim ya bir tanesine.
Hı. Ha,
Oradan kopya çekmiş. Her yere koymuş bak.
olabilir.
Aç diyor. İyi, bunlar ne işe yarıyor?
Oğlum işte düzen yapmış adam daha ne olsun.
Ne demek ya? Vay.
E yani burada düzen yok. Bu ne? Çaldım.
Yemek, tarım, set, alet.
Şapkama bak, şapkama bak.
Harbi garip oldum.
Oğlum gözüm gözükmüyor lan.
Ya ben de taktım bir şey.
Sen nereden dızladın onu?
Oğlum ben bunu çok eski, çok önceden çıkarmıştım.
Bu ne? Ya ben bunu beğenmedim. <gasps> Bir buçuk kalp.
Vallahi ölüyoruz.
E burayı yine aynı bildiğimiz gibi.
Hı hı.
Başka bir şey yok galiba.
Ya başka bir şey yok gibi ya.
Tamam, en son en son seçeriz kimin kazandığını. Sıradaki kim? Burada böyle bir şey var.
He he, burayı biliyorum ben. Daha önce gördüm geldim buraya.
Ne var ki burada?
Burası şey ya. Aşkım ya, burası çok değerli bir adamın yeri.
Bu ne lan? Burada bir şey var.
Ne var?
Market var galiba aşağıda.
He, aç altında market var ya buranın.
Ben kaldım burada.
Burası eskiden başkasının da hani böyle market falan değiştiremiyorsun ya ismini.
Üstünü kapatmışlar o zaman.
Hani, evet. Genel olarak güzel.
Aslında clear atınca gidiyor ama.
Clear atınca mı? Yok yok, gitmiyor. on dört gün oyuna girmemesi gerekiyor şey market sahibinin.
Hmm. İyi. Ama o kadar güzel build yok burada. Geç. Var mı başka? Bu ne lan ateş?
Çok güzel ha.
Her şeyi satıyorlar mı?
İşte böyle konsept monsept falan satıyor yani, çoğu şey var. Vaster zaten Baltop'ta birinci ya şu an. Bak alttaki farma bak.
Paranın kaynağı buradan geliyor o zaman.
Abi oğlum. Hem şey yapıyor mesela, bak buraya gelen A F K alt- altmış sayılıyor ya burada işte. Chunk'ta duran. Alta yapmış, çok mantıklı. <clears throat>
Etrafını kapatmış. Hep şapkam hala duruyor. Şu şapkaya bak ya. Baksana bana. Bak bana.
Neredesin? Hı. Nereden bu? Sen onu kimden çaldın?
Ben o şeyden Atalanta'dan aldım ben.
Hmm,
E bu, bu kadar mı yani? Build yok mu burada?
İşte daha ne olsun oğlum. Adam yapmış.
Abicim ben farm'a bakmam.
Bak bundan sonrakini söyleyeyim mi?
Dur, itemim gitti. Öldüm.
Lav sana şapka gitti bu arada.
Ne demek gitti ya? Burada bir yerde öldüm ben ya. Ha, burada.
Oo bak benim orada V S var. Fena büyük V S dönüyor.
Başka adam yok mu? Söyle bakayım başka. Burada yine aynı şekil. Base. Yukarısı var mı? Burada maden var.
İyi bir şeye benziyor.
Kaktüs farmı var. Oo.
Yukarısında bir şey var mı?
Yukarıda var. Yukarıda.
Kale gibi bir yer yapmışlar. Yukarı ne yapıyorlar lan o ne?
Yukarıda bir şey var. Çit var. Market var. Ne satıyor? Tamir var. Koruma dört var. Burada madenler. Çok fazla taş satan var burada.
Güzel bir şeye benziyor bak.
Böyle baktıkça hep Towny bir başlasım geliyor sürekli. Oyunda değil.
O zaman daha yok.
O zaman önceki videoyla, ha bu arada önceki videoyu izlemeyenler de ne yapsın?
İzlesinler ya.
Kaçırmasınlar.
Orada orada güzeldi.
Bayağı sağlam build'ler vardı. Özellikle en sondaki build çok güzeldi. Ben beğendim onu.
Tabii tabii en sondaki çok güzeldi.
Neyse şimdi o zaman puanlamaya geçelim bir. Spawn'a gel bakayım.
Şimdi geliyorum bir dakika spawn'a.
Bir tane bak. İlk videoda şey vardı. İlk gez- gezdiğimiz ev vardı. O hangisiydi? Adı neydi onun?
Hmm. İlk gezdiğimiz ev mi?
Yani önceki videoda ilk gittiğimiz ev vardı ya, o kimdi? Çok güzeldi böyle.
Minyos'unki olabilir ya herhalde. Ya Gurbi'nin de olabilir.
Minius büyük ihtimal, biliyor musun?
Ben de öyle hatırlıyorum çünkü onun bu ilde çok aklımda kalmıştı.
Ama ama şimdi şöyle bir şey var. Atalanta'nın da ayrı bir güzelliği var.
Evet, Atalanta'nınki de böyle çok şey kaliteliydi. Hatta bence en iyisi Atalanta olabilir ya şu an.
Ama farmla beraber öyle. Farm değilken çok sakin bir şeyi var Minius'un.
Hı hı. Ben
Sakin böyle temiz bir base'i var, anladın mı?
evet.
O zaman Minius mu şey mi?
Vallahi bence şey ya. İkiz kuleler olan.
Orası da var. Orası kimin de?
Orası işte ilk başta gittiğimiz.
Adını söyle oğlum.
Ha, adı mı? Trayace'nin herhalde ya. T R Y C.
Tamam. E şimdi arkadaşlar, bu buraya kadar izleyenler chat'e yazdıklarımdan birini seçebilir. Önceki videoda da ilk gittiğimiz yer şeydi. Minius ve Atalante. Bu üçü arasında yorumlara en çok yazanlar bu şeyi kazananı belirleyecek, anladın mı? İzleyiciler belirlesin.
Yani daha objektif olurlar.
Aynen. Biz bir şey demeyelim. Bu üçü arasından kazanana bin altın ödül vereceğiz.
Tamam.
Ne demiştik? Atalante, Minius ve Try Ace. Ace.
Hı hı.
Bu üçünü oylayalım arkadaşlar. Kazananı da bir dahaki videoda açıklarız. Yeni konuda yeni bir videoda. O zaman yine aynı şekilde ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz o zaman? Gidiyoruz.
O zaman şuraya doğru bakıyoruz. Baktın ya, şurada ne var? Şurada yanıyor bak, bir şey yanıyor, görüyor musun?
Nerede?
Görmüyor musun?
Ha evet gördüm. E şeyde en yukarıda.
Ya, yanıyor değil mi?
Hı hı.
Yanıyor, bir şey yanıyor orada. İşte o
İşte o.
o ne olacağını biliyorsun.